Meyveleri tanıyoruz. Merhaba çocuklar. Bugün hep birlikte birbirinden lezzetli ve sağlıklı meyveleri tanıyacağız. Hazır mısınız? Elma. Elma, kırmızı, yeşil ya da sarı olabilir. Tatlı mı tatlı, bazen ekşi de olabilir. Elma, vitamin deposudur ve güçlü kalmak için çok faydalıdır. Her gün bir elma yiyin, sağlıklı kalın. Muz, sarı kabuğuyla tanıdığımız muz, enerji verici bir meyvedir. Muz özellikle potasyum içerir. Bu da kaslarımızın sağlıklı olmasına yardımcı olur. Muz yiyerek vücudumuzu güçlendirebiliriz. Çilek. Kırmızı rengiyle tanıdığımız çilek çok lezzetlidir ve vitamin açısından zengindir. Çilek, bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Üstelik tatlı ve ekşi tadı bir arada. Karpuz. Yaz meyvesi karpuz, sulu ve tatlıdır. Karpuz, çok su içerdiği için vücudumuzu serin tutar. Ayrıca içinde bolca vitamin bulunur. Bu yüzden sıcak yaz günlerinde karpuz çok iyi gider. Portakal. Portakal C vitamini ile ünlüdür. Soğuk algınlığına karşı savaşmamıza yardımcı olur ve bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Ayrıca portakalın taze suyu da harika bir içecektir. Ananas. Ananas, sarı rengini ve tatlı ekşi lezzetiyle tanıdığımız bir meyvedir. İçinde vitamin ve mineraller bolca bulunur, sağlığımıza faydalıdır. Üzüm, küçük ama çok lezzetli. Üzüm sulu ve tatlıdır. İki çeşidi vardır, yeşil ve mor. Üzüm vücudumuza enerji verir ve kalp sağlığımızı korumaya yardımcı olur. Hem taze olarak yiyebiliriz hem de kurutulmuş haliyle kuru üzüm çok lezzetlidir. Kiraz, kırmızı rengiyle dikkat çeken kiraz tatlı ve ekşi bir lezzete sahiptir. Kiraz içinde vitaminler ve antioksidanlar bulundurur. Kiraz yemek vücudumuzun sağlıklı olmasına yardımcı olur. Ananas. Ananas tropikal bir meyve olup tatlı ve ekşi lezzetleri bir arada sunar. Ayrıca sindirimi kolaylaştıran bir özelliği vardır. C vitamini açısından da oldukça zengindir. Şeftali. Şeftali yumuşak ve tatlı bir meyvedir. Sarı ve turuncu tonlarında olabilir. Şeftali vücudumuza enerji verir ve cildimizin sağlıklı olmasına yardımcı olur. Şeftaliyi yazın soğuk bir şekilde yiyebiliriz. Mandalin. Mandalin portakalın minik kardeşidir. Kabuğu kolayca soyulabilir ve çok tatlıdır. Mandalin C vitamini ile doludur. Böylece vücudumuzu güçlendirir ve bizi soğuk algınlıklarından korur. Karpuz, sulu ve tatlı karpuz yaz aylarının vazgeçilmez meyvesidir. Hem çok lezzetlidir hem de vücudumuzu serinletir. Karpuzun içinde su olduğu için bizi nemli tutar ve yazın sıcak günlerinde harikadır. Mango. Mango, dünyadaki en sevilen tropikal meyvelerden biridir. Sıcak yaz günlerinde çok iyi gider.
Mango tatlı ve yumuşak etli olup vitamin bakımından çok zengindir. Sağlığımız için çok faydalıdır. Vişne, ekşi tadıyla bilinen vişne, vücudumuzun savunma sistemini güçlendirir. Ayrıca vişne, sindirimi düzenleyen özelliklere sahiptir. Vişneyi tatlılarda ve içeceklerde kullanabiliriz.